Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda kendime video çekebilecek gölge bir yer bulabildim. Ama e, şöyle de güzel bir yer aslında. Burada çeşitli renk tonları var. Ee, en güzel renk tonu da tabii burada, yanı başımda. <laughs> Uzun zamandır benden e, arabamın özelliklerini, yani sen buna ne yaptın, ne ettin, modifiye aşamaları diye sürekli bahsediyorsunuz. E, bugün e, tam olarak modifiye aşaması olmasa da size bir kısmını e, anlatmak istiyorum. Yani bu aracın genel olarak özellikleri nelerdir, e, kaç beygirdir, carttır, curttur, bunların hepsini size bahsedeceğim. Orijinal halleriyle kıyaslayarak tabii ki de. Çünkü benim arabam E, orijinalinden çok farklı bir e, <laughs> donanıma sahip bildiğiniz üzere. Donanım değil mi? Görsel özellik diyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar bugün aracın özelliklerinden biraz bahsedeceğiz. E, bu araç nedir? Bu araç bildiğiniz üzere Opel Astra bir altı G T C Sport diye geçer. E, bunların birkaç tane donanımsal e, farklı modelleri vardır. Bunun turbolusu var, iki bin turbolusu var. E, bu standart e, bir altı Ecotec motora sahip. Gayet ben tüplü biniyorum. Çok az yakıyor. Hatta şöyle kaputu açayım. Ee, kaputu açayım, size motoru da göstereyim. Bunun bir sürü dediğim gibi motor seçeneği var. O P C C'dir, cartıdır, curtudur. Ee, dediğim gibi bu stabil bir motor. Ee, yakıtından memnun musun derseniz ben çok memnunum. Ee, sonuçta bir altı tüplü bir araba ne kadar yakıt yakabilir ki? Şimdi geldik en önemli kısma. Ben bu arabaya ne yaptım, ne modifiye yaptım derseniz e, piyasada, internette ya da Instagram'da vesaire bu arabanın fotoğraflarını gördüklerinde diyorlar ki arabada hiçbir şey yok, tamamen orijinal, sadece bir boyamış, turuncuya boyamış, sonra gitmiş bir tane de yay almış takmış. Bu zannediyorlar ya, modifiyeyi bu zannediyorlar. Yapılan emeğin hiç farkında değiller. Ee, bir kere zaten arabadan anlayan insan şunun bu arabanın tamponu olmadığını yüzde yüz anlar. Ama işte araba, arabadan anlamayanlar da yorum yaptığı için buna da karşı gelemiyoruz. Ben de böyle ufak tefek açıklama videolarıyla e, bunu dile getiriyorum. Şimdi derseniz ki sen bu arabanın en çok neyini seviyorsun? E, birinci olarak tabii ki de rengini seviyorum. Şu <laughs> dokunduğumdaki hazzı anlayamazsınız. İkinci olarak da e, en çok beğendiğim şey bu aracın jantları. E, jantlarını da e, nasıl diyeyim? Yani bu normalde Mercedes'in A M G jantı diye geçer. Gördüğünüz üzere şurada A M G yazıyor.
E, biz buna zaten Brembo kapaklarını taktık. E, ince yanak bir lastik taktık. E, bu lastiği birazcık daha inceltebilirdik. Ama e, o zaman da biraz konfordan ödün vereceğimiz için ben bu ince yanak lastik muhabbetini de çok sevmiyorum. Ama lastik ebatını ne kadar inceltirseniz jantınız o kadar büyük, o kadar güzel durur. Ben şu an zaten güzel durduğuna inanıyorum. E, dış görünüşe bakacak olursak başka bu aracımızda ne var? E, bunlar da bildiğiniz üzere şurada kocaman bir Opel logosu vardır. Ben onu kesinlikle sevmiyorum. E, onu e, komple logosuz panjura çevirdik. Bunun bu farları e, Xenon Angel, mercek Angel diyorum. Mercekli Xenon diye geçer. E, bunun tabi donanımlarına göre bunun normal düz farlısı olan da var. Bu, bu modellerin en dolu e, modeli olduğu için, en dolu donanımsal özellikteki aracı olduğu için buna bu şekilde bir far takmışlar. Şimdi aracın arka tarafına gelecek olursak, e, arka tarafında e, bunun orijinaliyle ben fark, e, yani şu an modifiyeli halinde ne değişiklikler yaptım diye sorarsanız, e, bu tampon şuraya kadar orijinal. Ben buradan sonrasını şurayı, burası komple difüzör diye geçer. Şuradan itibaren ben bunu kendim aldım. E, boyadım. Cart curt vesaire. Aracı boyanırken astarladım, boyadım. Parasını hepsini kendim yaptım tabii ki de. E, bunu buraya monte ettik. E, zaten bu aracın bu tamponlarına uygulanacak çok farklı, yani çeşit çeşit bir model yok. E, ben içlerinden en çok bunu yakıştığını düşündüğüm için kendi aracıma bunu uyguladım. Ama O P C tampon severler vardır. Onlar ortada tek egzoz olur. Onu da beğeniyorum ama bu biraz daha çok hoşuma gitti. Hem de maliyeti birazcık daha ucuzdu. Şimdi aracın iç kısmına gelecek olursak, e, şöyle aracın içine oturalım. İçini de azıcık bahsedeyim sizden. Şu da tabii ki de benim için önemli bir <laughs> önemli bir anı oldu İzmir etkinliğine gittiğimizde. E, şimdi bu aracımız iç, içinde ne var? E, bu aracımızın iç donanımsal özellikleri nelerdir? E, bu aracın gördüğünüz üzere e, şurada bir tane dijital ekranı var. Ekranda göstereyim işte derecesi, cartı curtu, tamamen tüm yol bilgisayarı aktiviteleri oradan gerçekleşiyor. E, bu araçta sekiz tane airbag var. E, doğru duymadı, yani yanlış duymadığınız sekiz tane airbag. E, çoğu spor araçta olmayan bir özelliktir. E, benim bu arabayı e, tercih etmemde tabii ki de önemli bir sebep oldu. Yani sekiz tane airbag, Allah korusun bir kaza anında. E, güvenlik testlerini izlediniz mi bilmiyorum ama tatmin edici bir güvenlik sistemi var. Bu kadar e, sekiz tane airbag'i nereye sığdırmışlar? Hemen ben onu göstereyim size. bir burada, iki burada, üç burada, e, dört burada, beş koltuk yanlarında, altı da arka yolcunun arka yolcu ve yani komple şuradan kaza anında açılıyor. Yani bir Allah korusun kaza anında e, bir balonun içinde kalıyorsunuz diyebilirim. Her taraf airbag'le sarılı oluyor. İnşallah o günleri görmeyiz. E, başka içine bakacak olursak, yani bu aracın arka kısmını ben hiç kullanmıyorum. Fakat arkasına binenler genelde çok e, boğuk olduğunu söylüyorlar. Çünkü arka camları cidden çok küçük.
Arka camlar küçük olduğu için de arka tarafa hiç ışık girmiyor vesaire. Arka taraf biraz sıkıcı olabilir ama tabii ben e, müziklerimle arka taraftakileri eğlendirmeye devam ediyorum tabii ki. E, şurada tabii ki gördüğünüz üzere benim burada tamamen elle yaptığım bir e, oyuncağım var. Aa, camı şişmiş güneşten. <laughs> Şu teyp aksamına da bakacak olursak burada e, orijinallerinde iğrenç bir teyp var açıkçası. E, bunu söküp atıyor zaten çoğu kullanıcılar. Tabii orijinalciler hariç. Orijinalciler her şeyi ilk günkü gibi saklama gibi bir iyi <laughs> hobiye sahip, hiç anlamam. E, dediğim gibi burada buradaki teybi ben söktüm. Şurada araya bir aparat koyuyorsunuz. Şu aparatı koyduktan sonra buraya ince teyp yerleştirebiliyorsunuz. E, şuraya bastığımızda nasıl basılıyor ben de hiç açmıyorum. Heh. Buraya bastığımızda benim garajımın kumandası vesaire. Ee, burada bir kol dayamamız var. Tabii kol dayamayı ben sonradan kendim taktım. Orijinalinde böyle bir donanım yok maalesef. Ee, iç aksamında zaten ben aracın içine çok önem vermeyen bir insanım. Benim için dışı güzel olsun. Dışı şöyle bir ee, gözüme güzel gelsin yeter. Onu da hemen şöyle size tekrar göstereceğim. Ee, aracın dediğim gibi dış modifiyesine bunları yaptık. Yani tabii ki de daha çok detaya girsem size anlatmakla bitmez bu arabanın üzerindeki emeğim, fakat e, şu an kısaca bir, yani sizi de videoda sıkmamak için şöyle genelce ne yaptığımızı anlattım. E, eğer sizin arabana şunu yap, şu daha güzel yakışır dediğiniz önerileriniz varsa ben her zaman yeni fikirlere açığım. E, bunları bana tekrar yorum yazarak, mesaj atarak bir şekilde bana iletebilirsiniz. E, videomu izlediğiniz için arabam ve ben size çok teşekkür ederiz. E, umarım beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.